Bir açığı olmalı ya. Bir iz bırakacak elbet.
Abi yani bize iş yaptığı adamlarla bir bahane falan kursak, bir yerden bir ispat falan edebilsek.
Olabilir.
Aa, tahminleri alayım. Ben Banko Şehriban diyorum abi.
Hayatı da kokumuzu almış olabilir.
Ceyhun da olabilir. Neyse dur ben bakayım.
Abi aslında Firuz bize iş teklif ederken bunu kaydetsek yani görüntüsünü. Sonuçta o bir delil. Ama sonuçta biz de ona çalıştığımız için o bize de patlayabilir. O tehlikeli olur abi ya.
Ne oldu? Hard diskin mi yetmedi? Bu nasıl bir cümle lan? Kendi dediğini kendin tersliyorsun.
Ya kurtuluş planı yapıyorum. Sende daha iyisi varsa onu da duymak isterim Karlos.
Bana bak Kandemir abinin yanında bana sesini yükseltme. Gelmiyor işte aklımıza fikir. Durdu eşşoğlu eşek, durdu durdu.
Ben gidip onun ağzını burnunu kıracağım. Gırtlağını her şeyi biliyorum.
Abi, abi bize sen söyledin abi ya. Adamın istediği bu dedin. Yapma gözünü seveyim. Biz yeneceğiz abi onu her türlü.
Abi sen bir dur. Ben var ya bak onun gözlerini oyarım. Bak bu elimi onun ağ gırtlağından böyle içeri sokarım. Onu böyle içeriden boğarım abi.
Kız ben senin manikürüne zarar getirttirir miyim? Hayır. Sakin davranacağız. Kandemir abimizden öğrendiğimiz gibi. Bu işi sakin sakin halledeceğiz. Bugüne kadar neler hallettik ya. Bakın görürsünüz. Her şey çok güzel olacak, çok iyi olacak.
Ne iyi olacak lan? Ya siz hep aranızda böyle mi konuşuyorsunuz? Çok iyi olacak, güzel olacak, iyiye gidecek falan. Dünyada iyiye giden bir şey gördün mü sen hiç? İyiye gidilmez. Kötüden gelinir. Benim boşta kaldı ya.
Al. Araya yastık al da başına bir şey gelmesin.
Aa, komik. Oh. Çok şirinmiş eviniz. Vallahi. Yani bayıldım, bayıldım. Siz de çok seversiniz tıpkı Türk filmlerindeki gibi değil mi? Ha? Var mı Türk filmi burada? <laughs> Bak, bak, bak. Nevizade amcam da oradan bana bakıyor böyle kaşları kaldırmış falan.
Bana bak, misafirsin dedik, seni oturttuk oraya. Kahve istedin yaptık, e tamam.
Ne tamam?
E tamam yani.
Ne tamam yani ya?
Tamam ama tamam diyor işte kız daha. Tamam artık. Ne yapalım kocaman adamsın, dövelim mi seni abi ya? Allah Allah. Bir git şu evden.
E ama bana alışmak zorundasınız ya.
Sebep?
Ya ben ne kadar kibar davranıyorum. Hepiniz bana öldüreceğim, öldüreceğim diye bakıyorsunuz vallahi. Olacak iş değil.
Öyle bakıyorum evet. Bunu yapacağını da iyi biliyorsun.
Sinir yapma. İş yap. Hadi size misafir var.
Alman bir kanun kaçağı. Adı Greta. Rusya'dan geliyor. Tekneyle gelecek İstanbul'a. Biz biraz misafir edeceğiz. Teknenin işleri bitip hazırlanınca aynı tekneyle tekrar Yunanistan'a, oradan da Almanya'ya gidecek. Kadını saklamam için bana bu işi veren adam çok önemli bir adam. Yani çok önemli. Ama sizin işiniz basit. Siz kadını alacaksınız. Biraz misafir edeceksiniz. Ondan sonra da tekneye vereceksiniz. Kendiniz alıp kendiniz bırakacaksınız. Paket. Ha, ama bu arada hatırlatayım. Greta yakalanırsa, Greta kaçarsa, Greta'nın saçının teline bir şey olursa, sizin suç D V D'si doğru damada.
Ne iyi anlatıyorsun ya?
Sağ ol.
Vallahi çok iyi anlatıyorsun. Tabii biz kendimizi zor saklıyoruz bu evde. Kadını da saklayacağız.
Evet, mahalleli de biraz kıllanabilir gibi geldi bana.
Böyle saçma plan mı olur lan? Hadi biz bir hata yaptık. Polisin yanındaki eve tezgah kurduk. Sen aynı hatayı bize niye yaptırıyorsun? Ha? Polisin olduğu mahallede kanun kaçağı bir Almanın ne işi var?
Çok işi var. Sen anlamazsın. Sana anlatayım. Carlos'cum, bu işten, bunu benden isteyen adamdan öyle bir para aldım ki. Allah sizi inandırsın. Ben size güveniyorum ya. Vallahi. Ya siz yaparsınız, mahalleliği kafalarsınız ya. Yaren. Kahve için eline sağlık. Nasıl güzel olmuş. Nasıl güzel olmuş. Ellerine sağlık. Kandemir. Bak artık Yaren de senin kızın sayılır. Yani ona da hiç öğretememişsin. Böyle bir şey söylendiğinde teşekkür ederim denir.
Kes lan kes. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ha? Dükkana geliyorsun. Kendi evimde bana caka satıyorsun. Ne yüzle lan? Öldürürüm seni. Gebertirim lan seni.
Gebertir misin? Ayıp, ben seni gebertiyor muyum? Ben seni öldürüyor muyum? Sen benim evime giriyorsun. Klimaların içine kamera takıyorsun. Ben sana bir şey diyor muyum?
Gireceğim lan. Her yerine gireceğim. Bitireceğim seni.
Çok ayıp. Bak çoluk çocuk var, terbiyeni bozma.
Ya kocaman adamsın. Şu yaptığın şeylere bak ya. Al işte bak kapı. Abicim bak bu ev böyle girenin çıkanı belli değil. O kadın buradayken öyle zor geçer zaman ki.
Hadi kalk kalk. Saklan şuraya.
Ne gerek var?
Kalk. Hadi kapıya bak şimdi.
Nereye?
Yürü sağdan.
Sağdan.
Biz de baba, biz de. Üf, delirtme Kandemir abi ya.
Sen de ne baktın fotoğrafa, ne baktın? Doyamadın.
Bak Cem tabii işimizi yapıyoruz.
Vallahi ben gördüğümü söylüyorum.
Ay yani ne yeri ne vakti yani. Allah Allah. Bak.
E tamam uzatma da tamam.
Ben hiç konuşmadım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?